Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kameram hala bozuk. Bugün sizle bir güzel, çok güzel bir oyun çekeceğiz. Doğan Simülatör iki. Oyunumuza giriyoruz. Şimdi abi var ya, oyun felaket. Oyunda ses sistemi modifiye istediğiniz yapabilirsiniz. İster İzmir işi, Trabzon işi, her işi yapabilirsiniz. Ben böyle Trabzon işi yaptım. Hacı çok güzel sistem de var arabada. Bir de egzoz olsa, egzoz sesi olsa camları yazı, sis farları, ayna döndürme, süspansiyon. Yanıma arkadaşımın kardeşi geldiği için onu kovaladım. Boş şey yapıyor, boş boş iş yapıyor. Şimdi şöyle çarpı kilitleyelim. Ya reklamını bir de bok, bok var bir reklam geliyor şimdi yapacağım. Bu oyunda yalan arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, bu zone. Şöyle kamerayı aşağı çek. Geri yukarı koy. üç bin lira falan para var. Abi araba güzel. Şöyle gece haritası, gündüz haritası, gece haritası, gündüz haritası, otoban var. Ben gece haritası tercih ediyorum her zaman. Şimdi burada radyo var. Radyoyu açıyoruz. Ses hafif açalım.
Ayrı ayrı topladım yalnızlığın kadını. Karabük içi ve dışı genç.
Kanal değiştir. Biraz sürelim şöyle arabamızı. Bakın abi içi, içi dehşet dehşet. Baksanıza içi. Ayak, ayaküstü farları böyle. İçini bilerek iş yaptım göze alsın diye. Bir de oyunun bir de oyunda şurada seçenekler var. Böyle aynaları çevirebiliyorsunuz. Böyle kapıları filan.
Gençler harcadıkça kazansın diye Garanti B B V A'dan sekiz bin T L'ye varan hediye.
Ben bagajıma bas koydum, böyle sistem yaptım. O yüzden o yüzden abiyle bakın sistemden böyle bırakacağım farlar. Farlarımız çok güzel abi. Farlar güzel ya, baksana. Kayış. Şunları şöyle açalım. Şöyle yolumuza devam edelim. Bir de radyomuzdan müzik gelse tam olacak da. Bir de süspansiyon da var arkadaşlar. Şöyle tak. Tak. Ben hafif ayarlı gazla gideceğim. Arada bir verim son gazı.
Nitro da var bu arada Tofaş'ta. Ve Tofaş iki yüz üstünü geçmiyor arkadaşlar. Oyunu yaparken onları düzeltirler inşallah. Ama güzel oyun. Çok da güzel, sevileni çok. Bakın arkadaşlar şöyle gelirken süspansiyonu da indirip de Instagram'a video atabilirsiniz. Ve arabamız bok yoluna gitmiştir. Bak döndürüyorsunuz şöyle. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayınız. Teşekkür, izlediğiniz için teşekkür ederim.